İstanbul'da Ramazan pidesinin fiyatı belli oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, 330 gram Ramazan pidesini bu yıl 3 liradan İstanbullulara sunacağız. Tüm ekonomik zorluklara rağmen Halk Ekmek İstanbullulara sağlıklı ve ucuz ekmek üretmeye devam edecek açıklamasında bulundu. Başkan Ekrem İmamoğlu şunları kaydetti. 330 gram Ramazan pidesini bu yıl 3 liradan İstanbullulara sunacağız. Tüm ekonomik zorluklara rağmen Halk Ekmek İstanbullulara sağlıklı ve ucuz ekmek üretmeye devam edecek. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin de 330 gram sade pidenin 6 liraya satılacağını açıklamıştı. Buna göre 330 gram susamlı yumurtalı 7,5 lira, 415 gram pide 7,5 ve 415 gram susamlı yumurtalı 9 liraya satılacak.